Arkadaşlar, herkese uzun bir aradan sonra selamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? <laughs> Umarım hepiniz iyisinizdir çünkü ben çok iyiyim. Şu alttaki mesaja güldüm biraz. Nasıl gidiyor? Yaklaşık en son geçen sene Ocak ayında video attım. Güzel bir Minecraft videosuydu arkadaşlar, beraber çekmiştik. O zamandan beri YouTube'da yokum. Neden yokum? Çünkü sınav senemdi. Biliyorsunuz ben mezun oldum, 12. sınıftım ben. Üniversite sınavına da girdim. Sınav da güzel geçti. Yani o kadar yüksek bir puan alamayacağım fakat istediğim bölüme puanım tutuyor. Yine de bu sene girebilir miyim? Tabii orası da ayrı bir soru. Giremezsem de seneye deneyeceğim tekrardan şansımı. Çünkü girmek istediğim bölüm net ve belli. O bölümden başka da bir şey düşünmüyorum. O bölüm gelene kadar da deneyeceğim. Onun dışında bu süreçte neler yaptım? Size kısaca hemen özet geçeyim. Hiç oyun oynamadım. Açık açık söylüyorum. Minecraft'a dahil. Minecraft'ta da bıraktım. Zaten normalde de çok fazla oynamıyordum. Videomda da belirtmiştim. Sadece videodan videoya oynuyorum diye. Bu oyuna bile yine video çekmek için girdim. Yani Minecraft da dahil artık beni tüm oyunlar sıkıyor. Ben oyun oynamıyorum. Bıraktım. Mobil oyun da dahil bıraktım. Sadece arada nadiren Clash Royale giriyorum. <laughs> O da hesabı ayıp olmasın diye. Tabii şaka yapıyorum. Hesabı <laughs> şey olmalı bir durum yok tabii de. Yani arada çok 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 nadiren giriyorum. Onun dışında oyun oynamıyorum arkadaşlar. Çünkü artık oyun oynarken eğlenmiyorum. Yani bir amacım da yok. Oyun oynamayı bıraktım. Ne yapayım Allah şuna hop. Evet, oyun oynamadım. Allah lan, Ender Pearl'üm vardı, atmayı unuttum. Belki tutar. Tutmadı. GG. Yani şöyle konuşurken konuşurken gittim. Bak uzun zamandır da mikrofon karşısında değilim. Cidden konuşmayı unutmuşum. Yani bilmiyorum, oyunlar artık eskisi gibi beni eğlendirmiyor ve cidden çok canım sıkılıyor oyun oynamaktan. Valla ne yaptım sınav dönemimde, yalan söylemeyeyim, biraz ders çalıştım, öyle çok çalışmadım. Yine çalıştım tabii de sınav senem sonuçta. Oyun yani çok çok nadir girmişimdir. Arkadaşlarla birkaç defa oynama fırsatımız oldu. Onun dışında hayır. Yani öyle oyunla pek aram yok. Bundan sonra oynar mıyım? Oynamam muhtemelen. Çünkü cidden oyun oynamak beni çok sıkıyor. Buraya kadar gider mi ya bu? Gider. Gitmiyormuş. Bloğum. Bu beni düşürür. Aman eksik olma. İlla oltalayacaksın abi. Neyse. Tabi oyunu da oynamayı unutmuşum da. Dur bakayım. Bir şey deneyeceğim şimdi.
Ana öldü lan. Dur alayım şunları. Evet, beleş, beleş loot. İtemler. İtem diyelim de. Siz nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Arada konuşmayı unutuyorum. Yine oyuna dalıyorum da. O alışkanlığım hala var. Bunları atalım buraya. Yani bu videoda şuradan biri mi atlayacak üstüme? Bu videoda öylesine çekiyorum bu arada. Ama yani şunun haberini vereyim. Yakın bir zamanda mı bilmiyorum ama bu yaz muhtemelen olur. Bir video atacağım. Hani eski YouTube'la ilgili hem biraz içimi dökerim. Hepimiz bir efkarlanırız, bir agabe çekeriz. Abi sal beni. Saygılar. Ulan suya da giremedim. Öldüm. Ah, attım onu. Harika. Ama o beni öldürecek. Karşı adaya gidebilir miyim? Gidemem. Oh. Ana. Ah be. Oradan belki F5'e değil de ben burada F5 tuşunu ben R'ye attım. Belki basmasam döner alırdım. Ama sanmıyorum. Çünkü bayağı şu anda harbi noob'um. Yani bayağı zaman oldu girmeyeli. Dediğim gibi böyle bir açıklama videosu değil de hani bir soru cevapta demiştim ya niye video atmıyorum diye. Öyle bir video olmaz ama en azından şöyle güzel ben de biçimi dökerim. Buna da ihtiyacım var. Old YouTube harbiden apayrıydı. Onunla ilgili konuşuruz. Benim kanalın geçmişi falan. Bu yaz öyle bir video yapmayı düşünüyorum. Şunu da haberini vereyim bu arada. Ben 40 kilo verdim arkadaşlar. O en sonki videoyu attığım zaman ben diyetin daha başlarındaydım. Az az kilo veriyordum. Bir 10 kilo falan vermişimdir o videoda. Şu anda diyet bitti arkadaşlar. Ben bir senedir fitness'a gidiyorum. Spor yapıyorum. Hem size de güzel sürpriz olur. Tabii muhtemelen videonun bu saniyelerine kadar izleyen çok yoktur. Clean up'ı sevmem ama yapmak <laughs> zorundayım, kusura bakma. Bu videoyu bu saniyelerine kadar izleyen yoktur muhtemelen. İzleyen varsa da hadi yoruma izliyorum. Ya bir dakika şimdi böyle hani bazı YouTuber'lar şifre veriyor ya. Yok şifre değil. Hani böyle izliyorum diyenler izleyenler falan yazsın diye ya. Yani eğer şu kısma kadar izliyorsanız bari ben izliyorum falan yazarsanız sevinirim bari bileyim. Çünkü normalde benim videomun ortalama görüntülenme süresi baya baya az. Onu da söyleyeyim. Ama abi saygılar, sevgiler. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Şunu yiyeyim. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Aa bu hile lan. Hile galiba bu. Vallahi bilmiyorum. Neyse dur. Bana ne. Şimdi ne diyordum? Ben arkadaşlar 40 kilo verdim. Yaklaşık 4-5 ayda. Ama tabii şimdi 40 kiloda <laughs> boru değil yani. 40 kilo verdim. Tabii vücutta istemeden de olsa biraz şekilsel olarak bozukluklar oldu. Hafif böyle bir sarkmalarım vardı. Onu da spora giderek bir senede toparlıyorum arkadaşlar.
Tabii hepsi toparlanmadı ama bu iş sabır işi. Bir şekilde sporuma gidip sporumu yapıyorum. Tabii şimdi üyeliğim bitti de üyeliğimi yenileyeceğim. Daha doğrusu bir 7-8 günüm kaldı. Başka bir salona geçeceğim. Ama kilo verdim. Size de sürpriz olur hem de. Saç başta uzattım. <laughs> Kıvırcık oldum. Zaten kıvırcıktım da ben saçımı tarıyordum. Şuraya bir gidelim. Gidemedik. Sağlık olsun. Merhaba hocam. Biri mi geldi? Evet, biri geldi. Facecam'li videoda da en azından beni bir görmüş olursunuz. Yani şu an her şey aslında rayına oturdu. Vücut olarak biraz daha rahatım. Zayıfladım. Saçımı uzattım, iyi oldu. Tabii öyle yine ağım şağımı uzatamıyorum maalesef. Neyse biz oyunumuzu oynayalım. Zaten facecam'li videoda bol bol neler yaptığımı anlatırım sizlere. En azından süreçten bahsederim. Şöyle güzel bir iş dökme videosu olur. Tabii izlenir mi orasını bilmiyorum. Yanlışlıkla da elmas kask attım. Bu kadar noob'um. Aman. Vallahi eskiden bunları yapmaya çalışıyordum. Biraz biraz yapıyordum da şimdi hiç girişmeyeyim o işlere. Yapamıyorum artık. Yalan yok, paslandım. Eski formuma da kavuşamam. Çünkü oyun oynamam artık. Yapacak bir şey yok. Oyun oynamaya devam eden arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Yani hala hepinize biri mi geldi? Evet. Gelmemiş de ben bir şey sesi duydum. Neyse gel sana da alayım. Belki alırım. Oltayı bile tutturamıyorum ya. Ama hop hop. Aa, kurtuldum. Abim sal beni. Oha. Yürü git lan. Aa, ölmedi. Oo, bana taktın kafayı. Sen git. Ona yine... Oha. <laughs> Adam çok iyi oynadı. Helal olsun. Oo, o diğerini de öldürdü. Vallahi arkadaşlar. Dediğim gibi böyle <laughs> arada böyle oluyor. Böyle bir çok nadiren böyle arada olur, keyif alırım oyundan da. Yine hala dediğim gibi yani. Belki de videodayım diyedir. Açıkça söyleyeyim, yalan yok bende. Gerçekten oyun oynasım bana geldi sandım. Hiç yok. Bu arada Ekim'de 18 oluyorum yaş olarak. Vallahi büyüdük ya. O eskiler gerçekten çok güzeldi. Keşke dönebilsek ama dönemiyoruz. En azından hepimize güzel bir anı oldu. Sağlık olsun. Ana. Burada ne işin var? Seni alacağım. Geri gitmiş. Geliyor. AFK taklidi. O yemedi. O. O. Hihihi ha.
Gelmezsin değil mi herhalde buradan bana kafayı takıp? Harikasın. Gelme. Aman. Ben şurada durayım, beni kimse göremez buradan. Ulan yürü git. Hop. Çok kötü bir yere geldim. O arkamdan geliyor. Neyse, alev topuyla kaçarım. Yine kaçıyoruz, yine kaçıyoruz. Gelmeyeceğim mi? I am dude. Sa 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 sa. As diyelim biz de. Harika bir espriyle videoyu kapatıyoruz. Şaka yapıyorum. Bu maçı bitirip öyle kapatacağım. Ya da belki bir maç daha girerim. Tam bilmiyorum. Gireriz ya, bir maç daha gireriz. İşte çıkayım da bir. Heh. Şöyle silkeleneyim be. İki kişi kaldık. Tabii ki de yukarıda bekleyip toksiklik yapmıyoruz. Aşağı atlıyoruz. Kamu spotu. Herkesin de böyle yapmasını tavsiye ederiz. Ana ulan obsiden oldu yala. Neyse, GG. Ulan var ya, iki canım olsa, bir tık canım olsa ben kazanmıştım maçı. Ulan bir win alalım ya. Bir win alalım harbiden. Güzel olurdu. Aylar yıllar sonra bir win. Belki olur. Evet. Valla Minecraft'ın da eskileri çok güzeldi. Neyse dur, konuşmayacağım. Çünkü aklıma geldikçe ben kötü oluyorum. Ben biraz duygusal yaklaşıyorum. Biraz duygusal bir insan olduğumdan dolayı mı bilmiyorum ama harbiden eski günleri çok özlüyorum. Yani arada açıp o eski videoları izlerim. Gerçekten izlerim. Ve cidden yani duygulanmamak elde değil. Ben zaten bu tüm konuşmaları ben o çekeceğim dediğim videoda yapacağım bir kere daha. Yine şu dakikaya kadar izleyen varsa bir abi ben buraya kadar da izliyorum falan filan derseniz sevinirim. Abi demenize de gerek yok. Ağız alışkanlığı bende de bazen abi oluyor. Tabii ki de abi deyin diye bir şartım yok. Ben de sevmem çünkü öyle gelene geçene abi denmesini, açıkça söyleyeyim. İşte ama bazen mecburen büyüklerimize diyorduk. Yapacak bir şey yok. Ama demeyen demez. Neyse ben ne konuşuyorum? Arada da dalıyorum işte. Gel fight atalım. Dost olabiliriz. Ama olamayız çünkü solo takım. Gel. Yakayım. Yakmıyor mu? Hadi sal beni, ben yoluma gideyim. Ben ortaya gideceğim. Ortaya. Yürü. Özür dilerim. Pardon. Ama solo moddayız. Takım olsak yine aynı takımda olursak seninle böyle bir şey yapardım. Takım olmuyoruz. Kamu spotu. Toksiklik yapıp yukarıda beklemiyoruz. Kamu spotu. Bu videoda iki tane kamu spotu verdim size. Böyle yapan arkadaşlara duyurulur. <laughs> Yapmayın lütfen. Çok küfür işliyorsunuz, haberiniz olsun. Ben de sövüyordum bir ara. Vallahi çok sinir bozucular. Açıkça söyleyeyim. Neyse ne diyordum? İşte Old YouTube hakkında güzelce konuşacağız. Hala da arada açıp eski videoları izlerim. Vallahi yalan da söylemeyeyim. Gözümden de yaş akıyordu bazen. Çok güzel zamanlardı. Belki hayatımın en iyi zamanlarıdır, bilmiyorum. Böyle insan bazen büyüyünce depresyona girer. Ulan eskiler ne gündü be falan derler ya. İzleyin şimdi.
Oo, etkilenmiyorsun, etkileniyorsun. Ana. Kendi... <gasps> Ulan. Ah, çok kötü arada kaynadım. Kim aldı? Helal olsun. Arkadaşlar lobiye gidelim, bitirelim videoyu. Güzel bir videoydu. Beni izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Şu dakikaya kadar izleyen var mıdır bilmiyorum. Çünkü dediğim gibi dedim mi hatırlamıyorum ama benim ortalama görüntülenme izlenmem biraz düşük. İzleyen varsa teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi yani bu yaz yaparım muhtemelen de şöyle güzel bir iç dökme videosu gelir. Eskilerle ilgili. Belki birkaç da söyleyeceğim vardır, bilmiyorum. Devam eder miyim YouTube'a? <laughs> Onu da bilmiyorum. Ama siz aklımdasınız. Hiçbir zaman unutmadım. En azından burada olduğumu bilin diye bu videoyu atıyorum. Yani hala da YouTube'u kullanırım tabii de. Bir yıldır video atmadığıma bakmayın. Ben buradayım. Bunu bilin. İçerik olarak olmasa da yine bu kanalda buradan yine devam ederim günü gelince. Şu an tabii üniversite şeyleri bir komple atlatayım da bir stres. Ne olup ne olacağı belli de yine hala bir stresim var. Bakalım ne olacak. Hepinizi gerçekten çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın.